Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine böyle tatlı, otantik, özgün bir tasarım yelek paylaşacağım. Böyle yapılışı oldukça basit ve çok zevkli bir çalışma. Üzerini böyle nakışlarla, Brezilya nakışlarıyla işledim. Bir kısmına böyle evdeki dantelleri koydum. Üzerlerine iğne oyaları ekledim vesaire. Şimdi siz yaparken böyle bütün karelerin üstünde değil de mesela birer kare atlayarak da yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim tek tarafını yaparsınız. Tek tarafı düz olur. Arka kısmı düz, sadece ön kısmı işledim böyle. Bedeni de 38-40 beden arkadaşlar. Şöyle yan kısma ekleme yapıyorum. Bu şekilde bu ekleme sıralarını artırarak bedeni büyütebilirsiniz istediğiniz kadar. Boyunu uzatabilirsiniz. Ben böyle kısa boy tercih ettim. Evet, yani bedeni büyütüp küçültmek çok kolay. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Arkadaşlar, yapılışına geçmeden önce bu yelekte kullandığım nakışların, Brezilya nakışlarının nasıl yapıldığına dair bir videom var kanalımda. Örgü üzerine işleme teknikleri diye. Onun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan faydalanabilirsiniz. Zaten YouTube'da da birçok böyle nakış videosu var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yelek için kullanacağım malzemeleri tanıtayım önce. Şöyle hazır kesilmiş, üzerine de delikleri açılmış böyle kare güderi parçalar kullandım ben. Bu kumaş güderi bir kumaş benim kullandığım yelekte. Fakat siz dilerseniz kot kumaş da kullanabilirsiniz. Evdeki artan kotları vesaire. Bu otantik yeleğe kot da çok güzel yakışır. Ben daha önce kot yelek yaptığım için yelekler bölümünde görebilirsiniz. Burada güderi yapmak istedim. O yüzden böyle bir kumaş kullanıyorum. Şimdi bu kumaşı böyle hazır delinmiş halde böyle almanız şart değil illa. Normal metrelik güderi kumaş da alabilirsiniz kumaşçılardan. Onu da şöyle, tabii bu öreceğimiz tığ bu. Bununla böyle delmek mümkün değil. Şöyle ince dantel tığıyla çok rahat bir şekilde bakın delip şöyle ipiniz hani kalın bile olsa ilk sırayı bununla yapabilirsiniz. Ya da şöyle bir alet var arkadaşlar. Delme aleti. Buna biz deniyor. Ben internet tuhafiyeci sitelerinden birinden almıştım. Normal tuhafiyecilerde de var. Biz denilen delme aleti şeklinde ararsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun. Yani Birkaç sene önce yanlış hatırlamıyorsam 3,5-4 liraya filan almıştım. Öyle bir şey. Evet, bununla da şöyle deldiğimizde bakın direkt deliniyor. Bakın şöyle dibine kadar getirdiğimizde şöyle bakın kocaman bir delik oluşuyor. Ona hatta şöyle normal öreceğimiz 4 numara tığ bile rahatlıkla bakın giriyor. Bu işlem bu şekilde. Eğer kumaş kullanacaksanız böyle hazır kesilmiş yerine tahminimce böyle bir yarım metre kumaş almanız ya da 40 santim, hani enine göre de değişir. Bazı kumaşlar 90, bazı kumaşlar 120 santim eninde oluyor böyle güderilerde filan. Enine göre yani yarım metre 40 santim filan alırsanız yeterli gelecektir. Bu karelerden projemiz için 30 tane kullanacağız arkadaşlar. 30 tane karemiz olacak. Karenin ölçüsünü vereyim. Mukavvadan böyle bir kare parça çıkarın ve kumaşın etrafına koyup etrafından böyle çizerek rahatça kareleri kesebilirsiniz. Karenin ölçüsü de 9,5 santim. Bakın şöyle 9,5 santim kenarlı bir kare. Evet, kullanacağım iplik de şu. Böyle az kaldığı için ben projeyi tamamlamak üzereyim. O yüzden ip az kaldı. Kullandığım iplik de bu. Yani buna yakışır. Bu renkte herhangi bir iplik de kullanabilirsiniz. İlla bu gerekmiyor. Kullandığım tığ da 4 numara 2,5 milimetre tığ. Şimdi delerken hani mümkün olduğunca siz deleceksiniz eğer kumaşı, mümkün olduğunca böyle yakın aralıklarla delelim. Şimdi kaç delik var sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 delik var köşelerle birlikte. Yani bu şeyi, kareyi 10 deliğe böleceksiniz. Şöyle. Burada da aynı şekilde köşeden itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 delik. Evet, karemiz bu şekilde. Şimdi örgümüze başlayalım. Evet. Tığım da 4 numara 2,5 milimetre tığ. Şöyle köşeden başlıyorum. Şunları, şu delik kısımlarını çıkarıp atıyoruz. Şöyle.
Evet, bu şekilde kıstırdım. Köşelerde 3 zincir çekiyorum. Şunu da içine alarak 1, 2, 3. Aynı yere tekrar kıstırıyorum. Birinci sıra sırf sık iğne oluyor. Bu şekilde. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum ve yanındaki deliğe kıstırıyorum. Her deliğe bir tane yapıyoruz sık iğne. 1, 2 zincir yanındakine batıyorum. Bu şekilde güderi kumaş metre ile alıp yine aynı karelere bölüp yaptığım bir yeleğim daha var arkadaşlar. Onu hediye ettiğim için kendisini gösteremiyorum. Fotoğrafını gösterip onun üzerinden konuşayım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim yelek böyle oldukça kullanışlı ve hoş, klasik bir yelek oldu. Çeşitli renklerle de kombin yapılabilir. Kotla, kahverengiyle, kremle, kiremit rengiyle vesaire. Evet, bu da arkadan görüntüsü. Bu yeleğin yapım videosunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Dilerseniz oradan bakarak beğendiyseniz bu yeleği de yapabilirsiniz. Evet, devam edelim. 1, 2 zincir. Bütün deliklere böyle şöyle kastırmadan, kumaşı böyle büzmeden şöyle sıkı almayın arkadaşlar. Mümkün olduğunca hani kumaşın boyuna uyacak şekilde şöyle gerdirerek 1, 2 zincir şöyle batıyorum. Bir miktar şöyle çekiyorum bakın. Şurası büzülmesin diye. Şöyle. Evet, bu şekilde şu köşeye kadar gelelim. Evet, köşeye geldim. Yine 1, 2, 3 zincir. Aynı yere batıyorum. Yine 1, 2 zincir yanına. Evet, bu şekilde etrafını tamamlıyoruz. Bu şekle getiriyoruz. Şimdi motifimiz, yelekteki motifimiz iki sıradan oluşacak. İkinci sırada birleştirme işlemi yapıyoruz. O yüzden motifleri birleştirmeden önce ben üzerlerinin işleme kısımlarını hazırladım. Evet, bu şekilde sadece ön kısma gelecek olan parçaların üzerine böyle işlemeler yaptım. Şöyle yarısına Şöyle Brezilya nakışı işlemesi yaptım. Diğer yarısına da evdeki böyle minik dantel motiflerimi, arta kalan, projelerden arta kalan vesaire parçalar var birçok. Onların hepsini saklıyorum ben. Onları kullandım. Üzerlerine de böyle iğne oyaları diktim. Şöyle dikişli, hepsi arkadan ince ince diktim. Siz dilerseniz hani böyle ön parçanın bütün motiflerini süslemek yerine dama taşı gibi böyle birer kare atlayarak da yapabilirsiniz tabii ki. Ben bu şekilde tercih ettim. Evet. Şimdi bunları böyle işlerken şöyle minik bir kasnak kullandım arkadaşlar. Bunu da tuhafiyecilerde bulabilirsiniz. Bu aynı zamanda çerçeve olarak da kullanılıyor. Böyle bir yere asıyorsunuz. İşte ben dolap kulplarında filan kullanıyorum böyle süsler. Evet. Şöyle geriyoruz. Üzerinde işliyoruz. Yani germeden işlemek pek mümkün değil. Ben motifleri birleştirmeden önce yaptım daha kolay olsun diye. Fakat siz birleştirdikten sonra da yapabilirsiniz. O zaman daha büyük kasnağı da germe imkanınız da olabilir diye düşünüyorum. Hani böyle minik kasnağınız yoksa. Evet. Şimdi ikinci sıraları örerken aynı zamanda motifleri nasıl birleştiriyoruz onu göstereyim. Evet, şimdi motifin köşesinden başlıyorum. Şöyle. Evet. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 de çektim. Doluyorum aynı yere. 1, 2, 3 de çektim. <clears throat> Evet. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde 3 tane üçlü trabzan yapacağım aynı deliğe. 1, 2, 3. Evet. Köşelerimiz hep bu şekilde olacak. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum ve şuradaki zincire şöyle batıyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Yani şu köşeden hemen ilk yere battım. 1, 2 zincir, hemen bir sonrakine hiç atlamıyoruz.
Şöyle yaptım. 1, 2 zincir, hemen yanındakine. Bütün etrafı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit. Evet, şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, motifin köşesine geldim. Şunun daha önce bir sırasını yapmıştım. Son sırasını. Şöyle şimdi birleştireceğim bu motifle. 1, 2 zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Normal üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz burada. 1, 2, 3. Evet. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Birleştireceğim motifin şu köşesinden alıyorum. Şöyle kıstırdım. 1, 2 zincir çektim. Yine şuraya normal hanım dilendi bey beğendi motifi birleştirir gibi. Ayrıca bu son sırayı böyle örerken birleştirmek zorunda değilsiniz. Bütün motiflerin bitirip dikerek de birleştirebilirsiniz tabii ki. Bana böylesi kolay geldiği için böyle yapıyorum. Bir üçlü trabzan yaptım. İkinci ve üçüncü. Evet. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar bu yan birleştirmelerde. Hemen şunu aldım bakın. İlk yere şöyle kıstırdım. Sonra doladım. Hiç zincir yok. Zincir çektiğim zaman volanlı oluyor. Onu denedim. Hemen şuraya batıyoruz. Yani köşeden sonraki ilk sık iğne ilmeğine batıyoruz. Şöyle 1, 2, 3. Evet, yine hiç dolamadım bakın. Direkt şurayı kıstırmıştık ya. Ondan sonra gelen ilk boşluğa kıstırıyoruz. Sonra doluyoruz. Bundan sonra gelen ilk, yani bir ondan bir diğerinden alarak. Evet. Sonra hiç zincir çekmedim bakın. Şunda kıstırmıştık. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Şöyle kıstırıyorum. Doluyorum. Hemen şundan bir sonrakine batıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Evet. Şu sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar aynı şekilde.
Evet, sıra sonuna geldim. Köşeden bir öncekini böyle trabzanladım. Sonra köşeden bir önceki boşluğa kıstırıyorum. Sonra doluyorum, hiç zincir çekmeden yine direkt köşeye dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle normal üçlü trabzan yapıyoruz. Şu ipi de içine alayım. Bir trabzanımı yaptım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum ve kıstırıyorum. 1, 2 zincir. Yine köşe olduğu için aynı yere 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Bakın birleşti. 1, 2 zincir çekiyorum. Normal devam ediyorum. 1, 2. Evet, burada motif olsaydı şöyle buradan yine aynı şekilde birleştirmeye devam edecektim. Köşeden itibaren şöyle. Yani birleştirmemiz bu şekilde. Bittikten sonra şöyle hafif bir buhar ütüsü vereceğim. Yani ütüyü hiç değdirmeden sadece buharını üzerine tutarak ve elimle böyle yaparak ütüleyeceğim. Sakın ütüyü değdirmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde, yani bezle filan bile değdirmeyin sakın. Evet. Bu şekilde birleşiyor. Bütün motiflerimizi birleştirelim. Yeleğin genel şemasını göstereceğim. Ondan sonra yan kısımları yapacağız. Evet, parçaları dikerek birleştirdim arkadaşlar. Şimdi etek ucuna, ön patına, yakaya ve kol ucuna bir sıra bordür, minik bir bordür çalışması yapacağız. Şöyle etek ucu köşesinden başlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine batıyorum. Sonra şuranın orta noktasına 1, 2, 3 zincir, şuraya batıyorum.
Sonra şu boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3 zincir. Şu boşluğa batıyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Şuraya batıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Evet. Bu şekilde bütün kol kenarı, yaka, ön pat, etek ucu her tarafa bu işlemi uyguluyoruz. Siz tabi dilediğiniz kenar süslemesini yapabilirsiniz. Ben böyle basit bir model olsun istedim. İçeriği çok hareketli olduğu için. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, yeleğin kenar bordürlerini de yaptım. Bu şekilde oldu. Etek ucu, ön pat, kol altı ve yaka şeklinde. Şöyle bakın. Evet. Şimdi 3 tane düğme yapıyorum. İkisini yaptım. Şöyle evdeki değişik düğmeleri kullanarak. Şimdi bunun yapımını göstereyim. Evet, birçok videoda göstermiştim bu düğmelerin yapılışını. Ayrıca bir düğme yapım videosu da var kanalımda. Oradan da bakabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle bir sihirli halka yapıyoruz. İstediğimiz büyüklükte düğmeyi seçerek sihirli halka içine 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Çekiyorum. Evet. Şimdi şöyle kıstıralım. Şu ipliği de örerken içine alacağız. Her sık iğneye 2 tane batırıyorum. Aynen amigurumi başlangıcı gibi. 1, 2, yanındakine geçiyorum. 3, aynı yere bakın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Şimdi şu ipi keselim. Birinci sırayı bitirdik. Şimdi düğmenin büyüklüğüne göre ayarlıyoruz. Şöyle bakın, düğmenin büyüklüğüne erişti. Şimdi hiç artırmadan devam edeceğim. Eğer daha büyük bir düğme kullansaydık ikinci sırada da bir tek bir çift şeklinde batacaktık. Şimdi hiç artırmadan bütün ilmeklere birer tane batıyorum. Dümdüz. Böyle düğmenin üzerini kaplayacak boyuta gelene kadar böyle dümdüz sık iğne örmeye devam edeceğiz. Evet, devam edelim. Evet, bu şekilde örmüş olduk. Şimdi düğmeyi içine koyuyoruz. Şöyle bir miktar uzun kestim ipi keserken iğneye geçirdim. Şöyle bakın, karşılıklı tutup dikiyoruz. Yani düğmeyi kılıfın içine hapsediyoruz burada. Evet. Bu şekilde düğmemiz tamamlanmış oldu. Şöyle orta kısma gelelim. Evet. Bunu ilgili yere normal dikeceğiz. Evet, düğmemiz tamamlandı. Şöyle 1, 2, 3 tane düğme yaptım. Şöyle bir de ilik yapıyorum bakın. Zincir çekerek. Evet, şimdi iliğimizi yapalım. Tam düğmenin karşısına gelecek noktaya şöyle şuradan alıyorum. Düğmenin büyüklüğü kadar zincir çekiyorum. 8 zincir çekeceğim ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve hemen şurayla birleştiriyorum. Evet, iliğimiz bu kadar.
Bu ipi saklayacağız. Şöyle bakın. Bu şekilde. Evet, yeleğimiz tamamlandı arkadaşlar. En son düğmelerini de yaptık bu şekilde. Evet. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.